Buraya ne attın kocama? Ne istedin? Seni oğlumuz belledik. Çiftliğin sahibi gibiydin. Sen de mi konuşuyorsun diyor. Agavni Hanım'ı da kesip kuyuya atıyor. Bana anlatan ihtiyar diyor ki biz onları Müslüman iyi iyi Ermeni'yi kesti diye şahitlik yapmadık diyor. Agavni Hanım benim dinimde diyor ki dini ne olursa olsun beddua alma diyor. Bunlar hangi dinden bilmiyorum. Müslümanlık öyle. Hangi dinden olursa olsun. Hatta bazı yerde diyor ki gayrimüslimin bedduası daha çok tutar.
Evet. Evet.
Agavni Hanım ciyak ciyak bağırıyor. Yedi göbek soyundan çıksın inşallah. Adnan Menderes'in babası.